Allah aşkına yüksek teknoloji dediğimiz şey bu ülkede ne zaman ve nasıl gelişti bunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki traktör yoktu bu ülkede. Traktör üretimi yoktu bu ülkede.
Türkiye'de Teyyare ve Motor A Ş bin dokuz yüz yirmi altı yılında kuruldu. üç Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte Kayseri Uçak Fabrikası'nda yapılan uçağımız Kayseri'den Ankara'ya ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Türkiye'de ilk traktör sekiz Mart bin dokuz yüz elli beş tarihinde üretildi.
bin dokuz yüz kırk altıda fa-, açılan o fabrika kapatıldı ve uçak fabrikası yerine soba fabrikasına çevrildi ve millete o sobaların geçişi de izletildi.
Tarihi Fesli Kadir'den okuyunca işte böyle oluyor. Yani Shakespeare diye bir şey yoktur. O Şehbir'dir ve Anadolu'da yaşamıştır diyen bir adamdan tarihi okuyunca böyle oluyor. bin dokuz yüz elliden bu yana bu memleket sizin elinizde inim inim inlediği için bunlar kapatıldı. Yani Türkiye'de sizin öncüleriniz olan insanlar tarafından kapatıldı bu işler. Ya bu Lozan'ın yüzüncü yılı ne oldu? Hani madenler arama falan serbest bırakılmıştı. Artık zengin olabilecek miyiz? Hala aynı yalanları söylemeye devam edebiliyor musunuz?